Komik olmaya çalışsak da çok sıkıcıyız, yapamıyoruz. Komik değil çünkü ruhumuz da yok. Ya içimizde bir öküz oturmuş. İçimizdeki öküzden bir komedyen çıkartmaya çalışmak çok zor. Ama yapmaya çalışıyoruz. Her neyse. Bugünkü konumuz podcast'imin sigortacısı bölümümüz. Evet, podcast'imin sigortacısı bölümünde işte sigortayla ilgili bilgiler verecek. Niye? Çünkü biz sigortacıyız. 30 yıldır yaklaşık sigorta yapıyoruz. Asıl işimiz bu. Sigortayla ilgili her türlü bilgi için ulaşabilirsiniz gerekli yerlerden. Aşağıda, yukarıda, kenarda bir yerlerde vardır iletişim bilgileri. Ya da her türlü sigorta teklifi almak için de ulaşabilirsiniz. Yani bu aralar trafik sigortaları, kaskolar, iş yerleri, konutlar her şey o kadar oynak ki. Yani iki fiyat arasında, iki şirketin fiyat arasında 3 kat fark çıkabiliyor bazen yani. Çok komik. Her neyse. Genel başlığı atalım. Kazaya karışan araçlardan ya da sürücülerden biri diye not düşüyoruz. Şimdi gerisine devam ediyoruz. 1. Sürücü ehliyetsizse. 2. Sürücü alkollüyse. 3. Araç resmi araçsa, devlet kuruluşunun aracıysa. Örnek veriyorum ambulans, jandarma aracı, tarım kredinin aracı vesaire ama devlet kurumu. 4. Tek taraflı kazalarda. Yani karşımıza başka bir araç yok, gittik bir öküze çarptık. <laughs> Öküz deyince üstüne alınan olmaz değil mi kimseye? Yani hayvan öküzüne çarptık. Öküz hayvanına. Ondan sonra duvara çarptık. Tarlaya uçtuk. Tek taraflı kaza. Bunda yine kendimizi tutamıyoruz. 5. Yaralanmalı kazalarda. Yani 10 tane araç var, kaza yaptı. Şoförlerin hiçbirinde bir şey yok ama arka koltukta oturan birinin burnu kanadı ve ambulans çağırdınız. Kesinlikle siz tutamazsınız. Zaten ambulans çağırdıysanız polisi çağırmak zorundasınız. Polis tutmak zorunda. 6. Yangın oldu. Yani sen tutacaktın. Kazada bir şey yok ama arabanın biri yandı. Sen tutamazsın. İtfaiye tutmak zorunda. Hem söndürmek için hem de o raporu tutmak için itfaiye çağırmak zorundasın. Dolayısıyla yani hem polis hem itfaiye çağır artık. Arabada yandığına göre işler karışmış, çağır. Başka bir şey varsa alta yorum olarak yazayım. Şu anda aklıma gelmiyor. Kısa tutmaya çalıştım. Evet arkadaşlar, yani hikayenin kısası ve özü bu. Bunun arkasına bir müzik koyayım ben. Arabam var havalı, hep tarlası yamalı. Koyalım. Yeter yani, sıkıldım artık. Siz de sıkıldınız, ben de sıkılmadan gideyim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, ne demiştim? Bir unuttuğum bir şey olursa, aklıma gelen bir şey olursa sonuna eklerim demiştim. Ya da alta yazarım demiştim ama şimdi sonuna ekleyeceğim. Aslında ana konuyu unuttuk. Herkes ana konuyu unutuyor. Anlaşmalı tutanak dediğimiz zıkkım iki tarafın anlaşması üzerine bir tutanağa imza atması değil mi? Aslında sadece imza atması ve oraya ikisinin fikrini yazması anlaşmış olduklarını göstermiyor. Yani en bariz örneği söyleyeceğim. Mesela ışıkta kaza oluyor. Trafik ışığında biri diyor ki bana yeşil yanıyordu. Öbürü diyor ki hayır bana yeşil yanıyordu. Ve ikisi de bunu yazıyorlar, altını imzalıyorlar ve bununla da anlaşmalı tutanak oluyor. Hayır, bu anlaşmalı tutanak değil. Aslında bu durumda anlaşamamış oluyorsunuz. İkiniz de haklı olduğunuzu iddia ediyorsanız anlaşamamışsınız demektir ve polisi ya da işte güvenlik gücü neyse artık o kolluk gücü onu çağırmanız gerekiyor. Trafik, jandarma her neyse. Ama böyle durumlarda onları çağırdığımızda bir gelmiyorlar. Anlaşamadık demeniz yetmiyor. Gelmeleri için yaralı var demeniz lazım. Tek taraflı alkollü ya da işte şundan şüpheleniyorum, alkollü olduğundan şüpheleniyorum falan demen lazım. Gelip ölçüm yapsın. Niye? Aslında birinci görevi sen anlaşmalı değilse, yani iki taraf anlaşamadıysa tutanak tutman lazım ama tutmuyor arkadaşlar. Ola ki geldiler, diyorlar ki tamam siz yazın, tamam imzalayın. Olayın şeklini şöyle çizin. İki tarafta ben haklıyım diyor, ne yapacağız bu durumda? Anlaşamadık yani. Ama polis diyor ki tamam imzalayın. Peki böyle durumlarda ne oluyor? Böyle durumlarda tramer 50-50 veriyor. Bu da ne demek oluyor? Konumuzun dışına çıkıyoruz biraz ama bir dahaki seferki konularımız olacak bunlar belki. Yani yarı yarıya verdiği zaman %50-50 iki tarafında trafik sigortası zamlanmış oluyor. İki tarafta ceza alıyor hasarını gördüğü için. Aslında suçun yok belki ve sen tamamen haklısın ama polis sırf oraya müdahale etmediği için, o adam da seni kabul etmediği için karşı tarafta sen ki bu da işin içinde kasko varsa ya da kasko yoksa.
Arabalar tek kusur içi dar, sana gelemiyorsam anla ki sebebi var, alem bize sevdalı.
Burada belki sen haklısın, adam tamamen suçsuz, kaskon yok, her taraf bütün hasarı karşı taraf ödeyecek ama sırf polis o tutanağı tutup bunu yazmadığı için sen cep olarak alamıyorsun. Onu da unutmayalım. Konumuz.